Bu yıl altmış yedincisi düzenlenen Eurovision şarkı yarışmasının beş yüz seksen üç puanla İsveç kazandı.
Hmm. Enteresan.
Evet.
İsveç'e bakın.
Evet.
İsviçre, İsveç. Bunlar küçük küçük ülkeler.
Geçen sene Ukrayna kazanmıştı.
Tabii. Özellikle Ukrayna tabii.
Bu ama bu sene e, e, savaş sebebiyle ev sahibi İngiltere oldu.
Hmm.
İngiltere'nin ev sahipliğinde yapıldı yarışma.
Tabii. Şimdi tabii Ukrayna'yı çok pohpohladık yani.
Hı hı.
Yani biz değil de Avrupa, Batı ya da NATO, e, efendim işte NATO'yu almak için ellerinden geleni yaptılar. E, ben e, Ukraynalı sanatçıyı küçümsemiyorum. Belki de e, yani o da aldı, hak etti ya da hak etmedi ama bir şekilde Ukrayna'nın yanında kalmak, Ukrayna'yı desteklemek, silah mı veriyorsun, para mı veriyorsun?
Tabii ki. Hı hı.
Haydi aslanım falan sen yürü. İşte bugün Rusya Kiev'i, merkezi bombalıyor ya.
Hı hı. Evet, ne yazık ki.
Bugün yoğun bir bombalama var. Evet, böyle de bir gerçek var efendim. Buyurun.